Neyse. Bazıları paralarını alamıyorlarmış. Gemiden de inemiyorlar. Sağlam bir yer firma olması lazım. Bak şurada sarı bina var ya. Orada işte iskele orası. Oradan vapura bineceğim. Oradan vapura binsem mi yoksa daha da ileride konaktan mı binsem vapura, bilemedim ki. Böyle yürüyorum. Olabilir. Konaktan binebilirim ya. Zaten fazla uzak değil orası. Benim buradan şu arkadan geldiğim yer daha uzak oraya göre. Şurası birinci iskele. Şu Alsancak ikinci iskele. Ondan sonra bir de Konak iskelesi var. Bir de ondan ileride Şiniger mi ne? Orada bir iskele var. İki iskele daha var galiba. Şuradan gidelim. 10 dakika olmuş video. Bir sessizlik var havada ya. Şimdi ben spora yeni başladım. Yürüyorum, koşuyorum. Geçen işte 19 kilometre yürüdüm, koştum. Son dün 10 kilometre yürüdüm, koştum. Bugün de 5-6 kilometre yürümüşümdür. Ablama diyorum 100 kilometre koşacağım. <laughs> Daha 4-5 kilometre yürüyemiyorum. Diyorum ki ablama 100 kilometre koşacağım. Ama koşarım herhalde. Hem yürüyüp hem koşarım. 2 gün sürer. Hem yürürüm hem koşarım. Yağmurlu havalarda benim ayağım ağrıyor. Onun için bazen yürüyemiyorum. Ya yürüyorum da ağrıyor. Sağlam olduğum zaman diyor ben şey yaparım. Sağlığın kıymetini biliyorum ya. Ondan gözümü karartıyorum. Bende cahil cesareti var. Cahil. <laughs> Bir kere yaparım şimdi. Bir kere 100 kilometre koşarım. Bir daha hayatta koşmam. Yani koşarım dediğim, koşarım sonra yürürüm. Koşarım yürürüm. Ondan sonra otostop çekerim. <laughs> Otostop çekerim.
Çekmem otostop da yorulursam mecbur. Yani akşam oldu, hava karardı. Çadır atsan alışmamışız biz çadıra. Köpekten möpekten korkarız. Yani olabilir, çadır da olabilir. Nefes aldıktan sonra, sen kendini rahat nefes aldıktan sonra her şeyi yaparsın. Allah şifa versin hastalara, nefes alamayanlara. Burası Alsancak. Şurası. Bugün pazar, seçim var. Onun için sessizlik var. Seçim olmasaydı ne bileyim bir yerlere gidebilirdim. Yani plan yapardım, giderdim herhalde. %50-50 ihtimal. Belli olmaz gene benim. Yani geçen Eskişehir'e gittim ta. <laughs> Hem gezmeye hem yazıcı almaya. Bir tane yazıcı aldım. Sen İzmir'den kalk da Eskişehir'e otobüse bin. Otobüse in, gez gez gez, sonra yazıcıyı al. Koca yazıcı. Yani küçük yazıcı da kutusu büyük. Bir de çantam var, sırt çantam. Ona yüklen gel. <laughs> Bir de o yazıcıyı İzmir'e geldim. 600 metre elimde taşıdım. Bir oraya gidiyorum, bir oraya gidiyorum, bir oraya. Gece 2'de yanlış servis arıyorum. Bir yanlış yerde beklemişim. Sonra gittim doğru yere.
Onunla hiç karşılaşamayız. Benim arama hakkım yok. O arıyor, ben görmüyorum. Sonra dönüyorum onun internetine.
Güneşten dolayı biz gözümüzü kısıyoruz böyle. Kısık gözlüler güneşe bakamıyor. Böyle hemen gözü kısıyorlar. Bizim genlerimizden dolayı Türkler gözleri kısık ya normalde. Burası Alsancak. Ulan Mısır'a bak be. Mısır da pahalı ha şey.
Şöyle gidelim o zaman.
Pazarda bile pahalı. Pazarda mısır tanesi 5 lira. Deniz biraz pis kokuyor.
Burası Alsancak Meydanı. Güneşe karşı resim çekiyorlar. Heh. Fotoğraf çekiyorlar yani. Güneşe karşı fotoğraf çekilmez. Karşıdan ışık yansıyor ya. Güneşi arkana alacaksın. Rüzgar böyle bu tarafa doğru geliyor. Bu taraftan doğru esiyor böyle. Burası Alsancak Limanı. Şu karşıdaki neydi ya? Oraya ben ilk defa... Ha, orası şey. Alışveriş merkezi gibi bir yer. Bir tane Fransız mı yapmış? Ne yapmış? İtalyan mı? Amma yürüdüm ha. Bir 5 kilometre, 6 kilometre yürümüşümdür.
Şimdi polis şapkası hariç güzeller.
Lan, kamera kaydı. Burada güzel bir tarihi, güzel bir bina var da gösteremiyorum. Polis var, polis karakolu var diye. Geldik Alsancak pasaport lan neresi?